Taze can bugün. İşte
Talebe şiirler okuyorlar günün anlamına göre yani.
Çok derdin az. Bundan olmaz.
Çocuklar. Tamam mı? Erkan, Yasin, Zeynep, Meryem, Mehmet Mustafa,
Sana saygıyla an bugün. O mutlu Nisan bugün.
Mehmet Safa. Alo, Muhammed Emin, Muhammed Can, Can Muhammed. Bak bu çocuklar böyle sizin gibi şiirler okuyorlar ama okulda bak.
Ayhan Kaya İlkokulu 3A sınıfı öğrencilerini türkülerimizi seslendirmek üzere buraya davet ediyorum.
Tek tek. Ha, şimdi türkü söyleyecekler. Bak çocuklar orada türkü söyleyecekler. Okulun merdivenine çıkıyor türkü söyleyecek çocuklar. Tamam. Türküler de güzel bizim kuzum. Bizim türkülerimiz hep Türklüğümüzü İslamiyet'e göre uygun, Allah'a uygun olan türküler söylenir. Öbürleri vıttır vızık olurlar. Bizim türkülerimiz güzeldir. Kantin dolup taşar. Para kazanıyor bu adam burada valla. Bak. Ya lele, ya lele, ya lele, ya lele, yere ya lele, al beni götür dere, ya lele ya lele, yarın olduğu yere ya lele. Ya lele. Bunu diyorlar yani, ya lele ya lele, al beni götür dere, yarın olduğu yere diyorlar yani. Sesler pek anlaşılmıyor. Duydunuz mu manıklar? Seyrettiyseniz, duyduysanız daha bu devam ediyor ama ben çekimi bırakıyorum şimdilik.